Değiştirmeye hazır mısınız? Teknolojileri, geleceği, dünyayı. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çevre dostu üretim ve sürdürülebilir bir gelecek için dünyanın en önemli tekstil makineleri fuarı ITM'de teknolojiye bakışınızı değiştiriyoruz. 99 ülkeden 1385 firma ve 66.200 profesyonel ziyaretçiyi ağırlayan ITM 2024'ün ardından şimdi sıra 2026'da. Büyük değişimde. Tekstil teknolojileri alanında ilklerin merkezi olan ITM, dünyanın buluşma noktası İstanbul'da Haziran 2026'da yeniden sahne alıyor. Makine satışları, oluşturduğu iş hacmi, rekor sayıda katılımcısı ve ziyaretçisiyle dünya tekstil sektörünün lokomotifi ITM, dünyayı değiştirmeye hazırlanıyor. Dokumadan örmeye, iplikten dijital baskıya, boya terbiyeden denime, sürdürülebilir yeniliklerin ve çevre odaklı öncü teknolojilerin buluşma noktası ITM'de 100'den fazla ülkeden binlerce profesyonel ziyaretçi bir araya geliyor. Dünya tekstil endüstrisindeki en yeni teknolojilerin adresi ITM 2026'da benzersiz bir dönüşüm sizi bekliyor. 1300'den fazla katılımcının sürdürülebilirlik adına geliştirdiği fikirlere tanıklık edin. Enerji kaynaklarının verimli kullanımına odaklanan, geri dönüştürülebilir malzemelerle üretim yaparak sürdürülebilirliği hedefleyen, yeşil dönüşümle dünyanın geleceğini şekillendiren markaların yer aldığı zirve. Bir fuardan daha fazlası. ITM. Kıtaları aşın. Makineleriniz, ürünleriniz ve fikirlerinizle 7 kıtadan yüzlerce ülkeye adınızı duyurun. Değişimi başlatın, dünyayı değiştirin. Dünya geleceğimiz ve geleceğimizi değiştirmek elimizde. ITM. Siz de bu büyük değişimde yerinizi almak istiyorsanız 9-13 Haziran 2026'da İstanbul Tüyap Fuar Merkezi'nde buluşalım.